Ne güzel bir şey bu. Saçın çıktı.
Dilan Polat'ın içtiği kahvedeki... <laughs> Kayıt başladı. İsterseniz baba burada da oturabilirsin.
Yok yok, şöyle ben.
İstediğiniz yerde oturun. Gelin kış bahçesinde oturun. Tarık geldi.
Kral geldi, kral. Kral.
Beni bu kadar sevmiyor biliyor musun?
Oh, sana kapıyı nasıl açtı?
Yemin ediyorum. Ben falan yapıyorum. <laughs>
Tarık! Buradayız, gel gel.
Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Tuğba Yılmaz. Kamera arkasında da farklı isimler var. Tarık İster hocam, nasılsın?
Hocam sağ olun, siz nasılsınız?
Ay çok pardon.
Bugünkü içeriğimiz kargo açılışı aslında.
Ay süper süper. Çok severim kargo açılışlarını.
Gerçekten mi?
Çok severim.
Ben 8-9 tane bir şeyler aldım. Sonra dedim ki bunlar birikti, işten ötürü açamadım.
Hı.
Hep birlikte açtığımız güzel bir video çekelim dedim. Tuğba'yı da sağ olsun çağırdım, kırmadı, geldi. Güzel sohbet muhabbetimizi edeceğiz.
Her zaman, her zaman gelirim.
Tamam, anlaştık. Beyaz gömleğinde bu arada çok şıksın.
Tatlı bir. Ay çok teşekkür ederim. Sen de siyah üstünde çok şıksın.
Ama yok.
Emre bir sürü şey almış. Bakalım işe yarar şeyler mi almış, işe yaramayan şeyler mi almış?
YouTube nasıl bir mecra sence?
YouTube süper.
Sen Reels'lar paylaşıyorsun bir sürü.
Aa arkadaşlar, ben de sosyal medyamı aşırı aktif kullanıyorum.
Peki 11 milyon, 13 milyon, 15 milyon.
18'ler, 18'ler.
Mesela
Kitlemiz çok büyüdü.
Önemli olan kütleniz büyümesin.
Aa.
tanımayanlar bizi böyle şey zannediyor. Sanki böyle evin havalandırmasından böyle bir gaz veriliyor ve her gelen
Dedim ki ay ne güzel ev demedim mi?
dedi.
Kış bahçesi var, daha ne olsun. Öyle değil mi aşkım? Bu ne ya? Annesi bu arada. Aşkım deyince yanlış oluyor. <laughs> Senin YouTube videolarını da izliyorum. Çok eğleniyorum. Çok eğlenceli. Ben mutfaktan hiç anlamıyorum ama izlemeyi seviyorum. Kargodan anlarım. Kargo.
Sipariş veriyor musun günlük hayatında?
Tabii ki her zaman sipariş veririm.
Tamam. Ben bu arada yemin ederim ne aldığımı hatırlamıyorum.
Ya yalan at.
Vallahi billahi bak tarihi nerede?
Hey. Samyeli.
Samyeli kim oğlum? Lan bu arada Defne Samyeli de çok selam.
Başka biri mi?
Yanlış kargoymuş. <laughs> Açıyorlar, içinden şey çıkıyor.
Allık çıkıyor. Neyse tamam. Sonuç olarak gerçekten çok uzun zaman oldu. Bir 15 gün falan oldu buradaki kargoları toplayalı.
Hı.
Ne aldığımı da hatırlamıyorum ama bence en büyüğünden başlayalım burada.
Hadi bakalım.
Zaten ben bunu açtım. Buradan gözüküyor muyuz? Ben bunu Instagram'da gördüm. Nereden aldığımı da hemen bakın şuraya bıraktım.
Bu ne, ben bunu anlayamadım. Yüzüne mi takıyorsun bunu?
Hayır, bu peeling için aslında. Deadpool karakterini bilir misin?
Evet. Ha. Ne yapacaksın? Bir gün geldin provaya böyle geldin.
Bak şimdi.
Baksana sen şunları görüyorsan.
Dur ben de hiç böyle şey mı takılıyor acaba şöyle?
Ha dur. Aynen.
Dur bakayım şöyle tak.
Dur sakin.
Dur dur öyle olmadı. Dur şöyle kanki.
Tuğba.
Şöyle. Dur bakalım ya. <laughs> Ne gerek vardı buna? Değil mi? Soğuktan korunmak için mi aldın?
Aa yalan.
Ay çok da tak bakayım oraya. Dur bakayım. Hah! Ay Emre hiç gerek yoktu buna ya.
Bu da arkaya bir yere geliyor da.
Aa.
Nasıl?
Buradan şuradan saçın çıktı.
Böyle çıktım markette böyle bir adam ne var ki?
Ay, olabilir tabii ki. Ben kimseyi yargılamam.
Arkadaşlar gözü olanın gözü çıksın. <laughs> İster misin?
Ay yok, benim saçım bozulur. Ben öyle şeyler sevmem.
Gerçekten mi? Bak
İyi deneyeyim hadi gel. Senin için de.
hemen de ikna oldun. Önce kafaya takacaksın şu. Sıkacak ama ben alacağım onu sonra.
Heh, öyle kalsın.
Tam bu kadar taksak da yeter.
Kızı gibi oldum.
Kedi kızı ne lan? Maça kızı gibi. <laughs>
Güzel bir şeymiş de ben istemedim bunu. Gerek yok bana.
Ben aşırı beğendiğim için bir de Spider-Man'lisini aldım. O da yarın geliyor. Evet. Mesela bu neymiş bilmiyorum.
Kitap.
Saçma sapan aldığım şeyler var mesela. Bu ne acaba bilmiyorum.
Böyle çikolata mı ya?
Çikolata niye alayım Tuğba internetten?
Ne bileyim. <laughs> Ay aldıysan süper.
Aç mısın sen?
Öyle ne yapıyorsun?
Aç. Ha, bıçak mantıklı ya da makas.
Makas ver.
<laughs> Ben çok iyi açarım böyle. Kutu açılışı dediğin böyle olur.
Helal lan sana.
Aa!
Aa!
Bu ne? Ay bunu ne yapacaksın? Ay bunu ne yapacaksın? Ay bunu ne yapacaksın?
Bizde R var. Hani bizde R yok derler ya. Ben bu arada o benim. Yılmaz Erdoğan'la tanışma toplantısı. Daha ilk kez Yılmaz Erdoğan'ı gördüm. Aşırı heyecanlıyım. Sen yoktun daha o zaman.
Ben o gün yoktum.
Sonradan geldin sen ekibe. Biz böyle yerde oturuyoruz. Hoca da sahnede tek tek ismimizi söylüyor işte. Tuğba Yılmaz diyor atıyorum. Sen kalkıyorsun bu benim diyor.
Hı.
Tamam işte nasılsın, iyi misin falan. Tanışıyor hoca.
Hı.
Herkesi söylüyor, tamam mı? Ben de ekibin en küçüğüyüm. 19'a daha yeni girmişim o zaman. Dedim ki sıra bana gelene kadar. Oğlum Emre öyle bir şey bul ki. Bak bu çocuk zekiymiş. Bunu hani alalım falan gibi bir şey desin istedim. Sonra bu arada Yılmaz Erdoğan taklidimi beğendin mi?
Gördüm, az önce gördüm.
Beğendin mi?
Tabii ki gelişecek.
Sonra Emre Arslan dedi sıra bana geldiğinde. Ben de kalktım dedim ki hocam Arslan değil Aslan, bizde R yok.
Aa.
Herkes bana baktı döndü ama benim etrafımdan böyle insanlar ayrılmaya başladı. Ben orada tek başımayım.
Bizim alakamız yok.
Aşırı terledim bir anda. Sonra bana Kasımpaşalı İlhan'ın hikayesini anlattı. Güzel de bir hikayeydi. O gün bugündür bana Arslan der hocamız. Bu hikayeleri bir gün sahnede anlattım, barıştık hocayla. Ertesi gün yanıma geldi. Yani dünya tatlısı bir insan böyle yapıyor. Hani heyecanlanıyorum hocayı görünce, geriliyorum yani, böyle yapıyor. Sen oturuyorsun ya, sen bensin ben hocayım.
Burada da uyuz olduğum kimse kalmadı. Falan hani. <laughs> Sağ olun hocam. Falan ben ama kalp krizi orada.
Sen hem kendini hem Yılmaz Hoca'yı aynı anda ikisini de oynadın az önce. Ay.
Tamam, bu da böyle bir ürün. Ne kadar gerekliydi?
Çok bu da gereksiz geldi bana. Mesela sana gerekli gelir.
Dilan Polat'ın içtiği kahvedeki... <laughs>
Ay ne küçük bir şey ya bu.
Bu küçüğün ne olduğunu biliyorum. Al sen aç bunu.
Hadi bakalım.
Al makas da burada.
<laughs> Ben çok güçlüyümdür ha. Böyle durduğuma bakma. Ay bu ne böyle? Mandal.
Nihat Doğan taklidi mi yaptı?
<laughs> Hayır, boğazım şey yok.
Böyle oldu. Aa bu ne böyle?
Allah'ım.
Mandal. Bence ne bu, mandal mı?
Peki maskenin bir şeysi gibi mi? Ay bu ne
Yok, ben
Yok be.
ya?
anladım. Örtüsünü tutturmak için.
Masa örtüsü okey oynarken masa örtüsünü sıkıştırıyorsun.
Şundan mı bahsediyorsunuz?
Aa, ben okey oynamayı, 101 oynamayı çok severim.
Hayır, dur be.
O da gereksiz.
Bu da bence gereksiz.
%100 gereksiz.
İnan gereksiz yani. Ay ne güzel gitarı.
Ah!
Ay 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 gel bakalım.
Gitar çalarken mesela böyle basıyorsun ya.
Evet.
Şu parmak yoruluyor.
Bunu oraya takıyorsun.
Mesela yerine alıyorsun bunu. Bunu buradan.
Tamam, şey için. Tembel müzisyenler için diyelim.
Allah Allah.
Ağlar dağlar yerinde durma isyankar. Nasıldım?
Gelişecek tabii.
Tabii ki gelişecek. Tabii ki gelişecek.
Ezdirmem sana kendimi. Gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme.
Kapalı.
Kafama sıkar giderim.
Ay süper. Benim gitarım olmadığı için bana gereksiz. Sana olur tabii ki, elin yorulmasın. Şunu açalım.
Hadi açtık.
Aa, sana açık mutfak hediyesi gelmiş.
Hediye değil lan, ben bunları parayla aldım.
Aa, bu gerekli.
Gerekli.
Bu çok
Gerekliydi. Çok
Gerekli midir?
güzel.
iyi oldu.
İlk gerekli ürünümüze bir alkış. İşte. O ne? Tamam.
Hadi bakalım.
Bu ne?
Ruj mu?
Uy.
Ruj sana. Ay ilaç tableti ne alaka?
Ay o benim. Ezgi yollamış.
Aa.
<laughs> O nedir? Sakin bir sakin, yavaş aç. Bende kal, bende kal. Herkese yetecek kadar kargo var. İyi misin? İyi misin?
İyiyim, iyiyim, merak ettim.
Kal, bekle. Gel.
Daha daha.
Sakin. İyi misin?
Sakiniz. Tamam.
Bir kap bak bu.
Çok güzel kabı.
1900'lerden kalma bir kap.
Oğlum yemin ederim Allah belamı versin ki hatırlamıyorum ne aldığımı. Sana da hediye edeceğim bir şey.
Aa!
Ay.
Sana bir minik hediyem var.
Bayılırım hediyelere.
Gerçekten mi?
Çok severim ya.
Emin misin?
Eyvah.
7/24 hediye alayım isterim.
Sana çorap. Hem de benim bıyıklı halim var üstünde.
Aa! Ay. <laughs> Ay beğendim tabii ki.
Beğendin mi?
Ne güzel bir şey bu.
Asla giymeyecek ya.
Ay bir tuhaf.
Ne olur giymesin zaten. <laughs>
Gerek mi ya?
Bir tane mi o?
Yok var, burada var.
İnşallah bir tane, iki tane mi? Bayağı var, bayağı hepimize.
Oo, hepimize yeter.
Hepimiz giyelim.
Ay çok güzel. Giyiyoruz aynı mayo.
Çok güzel, çok güzel.
Niye?
Ay ne düşüncelisin.
Ya.
<laughs> Tuğba nasıl methedeceğini şaşırdı ya.
Ay moralim bozuldu ya. Ama yok yok Emre'cim sağ ol. Canım benim.
Peki bir şey
Ama
Düşünmen yeter.
söyleyeceğim. Bıyıklı ben çok iyi değil mi?
Hayır, sana da benzemiyor, o kötü.
Nasıl benzemiyor?
Icardi'ye benziyor.
Oğlum bak en alttakiler ben işte.
<laughs> Abi bunu bacaya aslan Noel Baba hediye bırakma.
bak üstündeki resim olmasa bir gideri vardı yani. Bir kullanırdık.
Kullanırdık da kumaşı da çok kötü duruyor <laughs> ya. Abi hiçbir türlü.
Evet evet evet. Ha, bir de giyince bu böyle açılacak, o da
Öyle dedi.
Bir kerelik.
kötü mesela.
Bunu ayağa giydiğin zaman eser yenenler oluyor.
Ya giyinmiş halini merak ediyorsanız verin bir giyin. Kameraya ayağımı uzatırım biraz.
Gerçekten mi?
Evet.
İnan merak etmiyoruz biliyor musun şu an?
Çaktım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Şunu açalım. Bu Eser Yenenler'in EYS Show'da bir tane mikrofon vardı ya. Safa'yı atıyordu Yılmaz Erdoğan taklidi yapsın diye.
Evet.
Bu o değil işte.
Bu o değil.
<laughs>
Aynı şakayı yaptık ha.
Baba oğul olduğumuz çok belli ya.
Allah aşkına bak. Şurada bantlar falan var.
<laughs> Yarıyor.
Tuğba böyle bir şey yaptı.
Tuğba parmağını sokmuş.
Tuğba gel, ısır.
Çıkabilir bu arada. Tuğba'nın kesmeye çalıştığı yere bak.
Oradan değil, oradan değil Tuğba. Ya buradan ne hedef? Anlatsana bana şurasını keserek ne?
Hayır bak sonra onun elini şuradan sokarsın.
Her yer köpük oldu ya.
Üçten geriye sayabilir miyiz?
Ha. Hadi.
3, 2, 1.
2, 1.
Üstünde açık mutfak yazan güzel kupalarımız geldi.
Aa.
Nasıl?
Gerekli.
Çok güzel, çok tatlı.
Güzel.
Değil mi Tuğba?
Güzel.
Gerekli.
Bu gerekli. Bu gerekli.
Gerekli, evet.
Bu çok güzel.
Evet, evet.
Az önceki çorabı oylamadık. Bu gerekli miydi?
Onu oynamaya gerek yok ya Ataş'a.
Hediye olduğu için. <laughs> Ataş alıyor. Hediye olduğu için.
Ben severek kullanırım oğlum. Sen merak etme.
Hem ya
Senin ya.
Onu fular gibi boynuma asarım böyle.
yemin ederim.
Ha fular daha mantıklı.
Markettesin. Bir tane kadın geldi böyle.
<laughs>
Merhabalar diye böyle.
Hiç sıkıntı yok.
Sen misin peki o?
Hayır annem. Sen annemle
Hayır.
Hayır hayır
dalga mı geçtin?
Hayır.
üstündeki sen.
Tamam bu da aynısı.
Ya Tuğba inanılmaz.
Merak etmeyin, ben buradayım.
Ama yaptı bak yaptı.
Ben açarım. Ben çok iyi kutu açarım.
Hocam.
Kupaları çok severim. O yüzden kupa çok gerekli. Tık örtüsü gibi geldi bana.
Bana.
Sakin ol. Sakin, kesil, kopar mopar bir şey.
Aa!
Hayda.
Bu da ablama hediye.
Ve bak.
Önce o da hissediyor.
Ay tatlı.
Aa.
Kat şeyi değil mi o?
Bence çok mutlu olur.
Kıyafeti.
Bence de bu
Evet.
Evet.
düşünceli, çok düşünceli bir şey.
Bu ablam bir önceki videomuzda konuk geldiği için, bana peeling yaptığı için çok hızlıca çıktı evden, acele geldi falan.
Hı.
Bir de işi bu değil ama yardımcı olmak için yaptığından ötürü yani yardıma geldiği için.
Ablan kime benziyor?
Kime?
Hepsi bir Gülçin.
Hani bensiz bir hiçtin.
Aa, bir hiçtin.
Hepsi bir miydi onun?
Bile videoma destek olduğu için teşekkür niyetiyle almış olduğum bir hediyedir bu.
Çok tatlı bir hediye.
Bir alkış da ona gelsin.
O zaman haftaya da Tuğba hediye gelecek. Mantığa göre.
Abicim çorap aldım daha ne yapayım ben?
Ama hep
Keşke bana da şöyle bir şey alsaydın.
<laughs>
O ne ya?
Bu daha güzel. <laughs> Tamam, çorap güzel.
O ses neydi?
Öyle bir şey mi yaptın?
Bence keşke bana alsaydı gibi bir şey dedin. Bensiz bir hiçtin, nefes bile almak zor dersin.
Şarkı söyledim.
Geldik son ürüne. Bunu ben açmak istiyorum.
Hadi bakalım.
Burada
PTT pasaport geldi galiba.
<laughs> Olabilir.
Pasaport bir yerlere gidiliyor herhalde.
Hayda. Hocam vizeler mi geldi?
Bunu Beşiktaş'a vizesiz almıyorlar o yüzden.
<laughs>
<laughs> Bir de çok yapıyor.
Kaymakamlık göndermiş.
Kaymakamlık vizesi.
gerçekten yazıklar olsun. Babam benimle dalga geçerken ben babama doğum günü hediyesi burada
Ay
Hayda.
bir İskender tabağı almıştım.
duygulandım.
Hayda.
Bakır.
İçi boş, ne yapacağım?
<laughs> Ne yaptın
Tabağı mı yiyeceğim lan?
Çok yapıyor.
Çok yapıyorlar, o çok iyi.
Bunu da açalım.
İskender'i çok sevdiğin için güzel hediye.
Aa, İskender'i seviyor da tabak.
Ağırlığı nasıl bak.
İyi de ben tabağını sevmiyorum.
Tamam.
Tabağın içindekini seviyorum.
Tamam işte.
Yani porselende de İskender yiyebilirim. Fark etmez.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum.
Tepside de yerim, tahtada da yeter ki olsun.
Ya bu mantığa göre sen böyle salça alsan yine baban sevinecek miydi hani
Ya,
Evet.
İskender'in bir parçası diye?
yani
Doğru bu arada.
İskender için salça aldım. <laughs>
en azından salçayı bir karar bir şey yeriz ya.
<laughs> Ya abi.
Bunu onu da yapamayız.
Abi bunu ne yapacağız?
Bu ne ya?
Hayır ben
Bir de bunu arada bir kalaylamak lazım böyle.
<laughs> Bir de o var yani.
<laughs> Bir işi var bunun yani.
Ha, Emre'yi kalaylamak değil mi?
Ben Zerrin Özer gibi güldüm.
Şey, o videodan sonra o.
Tabağa tabağa. <laughs> Onu zaten yaparız abi. O Allah'ın emri.
kendimi şunu ağzıma sokarak ölmeyi bekleyeceğim. Bugün de 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü aslında. Hem senin Dünya Tiyatrolar Günü'nü kutlarım. Hem de babamın doğum günü.
Herkesin.
Bir alkış var mı be?
Hocanın hocası be Ergün abi be.
İyi ki doğdun Ergün. İyi ki doğdun Ergün.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki
İyi ki
İyi ki doğdun.
doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu.
Ya.
<laughs>
Vay helal olsun.
Babam benim.
Sıvamaya geçti.
Ulu bir çınarsın. Allah başımızdan eksik etmesin be.
Amin amin amin.
Bir alkış daha be babama. Yeter, ateş bastı. Kargolarımız bitti.
Kargolar bitti. Kargo açılışları çok güzeldi.
Her şey güzel gitti. Bana alınan çorap moralimi bozdu. Bir hediye.
Peki bu gerekli miydi?
Aa, bu doğum günü hediyesi. Ama evet, keşke İskender alsaydım.
Ya
Evet, ben olsam İskender söylerdim. Benim babam da çok sever İskender'i.
Hı. Heh.
Ay, duygulan.
Ben Adana'yı da seviyorum ama Adana'ya gidiyor boş geliyor.
Aynen. Sen Adana'dan neden babana şey getirmedin? İçtiğimiz o.
Şalgam.
Heh.
babam şalgam sevmez çünkü. Bu bir.
Olsun.
Hemen önce ya.
İkincisi,
Sana ne sen al, ben içerim içmem, o bana
Heh.
bir dakika, bana diyor ki Adana'dan bana niye Adana kebap getirmedin?
kalmış bir şey.
Geliyor bu arada. Geliyor bu arada.
Oluyor oluyor geliyor bak.
Hiç abi hiç gülmeyin, geliyor.
Geliyor mu?
Bak geliyor biliyorum ya.
Geliyor, evet, geliyor, geliyor.
Diyarbakır'dan çiğ köfte takdir ediyorum adam ama finali senle yaptı yani.
Bak veriyor.
Tekrar Emre'yi alkışlayalım.
Evet ya.
Emre'yi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna. Bu YouTube'da da hep bir arkadaşlar diyorlar ya, ne kadar itici bir şey.
Beyler bayanlar.
Dostlar. Hayır ya. Ne diyeceğiz?
Dostlar güzel, dostlar güzel.
Dostlar güzel mi?
Adana dostlar.
Dost. Ya Allah Allah. Arkadaşlar diyeceğiz mecbur.
Tamam.
Buraya bir isim bulalım. Önerilerinizi yorum atın.
Kardeşler. O da kebapçı gibi oldu.
Pideci mi açıyoruz ya?
Kebapçı gibi o, evet
Pideci gibi oldu.
Ya babam izlerken kardeşler diyeceksin mesela,
pideci.
Doğru söylüyorsun.
olmayacak.
Evet evet.
Kardeş.
Abiler de olmaz.
Aa, abiler Barbie oldu.
Abilerim, ablalarım.
<laughs> Abiler kurabiye oldu.
Abiler kurabiye.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Maalesef. Ay çok pardon. <laughs>
Hala maalesef bitti manası.
Hayır, maalesef sonuna geldik.
Tamam. Seninle bir sonraki videomuz açık mutfak olsun.
Aa, olur.
Anlaştık mı?
Olur tabii ki. Açık mutfakta benim mutfak marifetlerim yoktur ama açık
Anlaştık.
Olsun.
mutfakta belki de bakalım.
Sahanda
<laughs>
Olsun.
yumurta yaparsın.
Olsun.
Olur. Yumurta da yapamıyorum.
Olur mu?
Çok kötü.
Ne yapabiliyorsun?
Hiçbir şey.
Bir videonun daha sonuna geldik. Destek olan, izleyen, abone olan, yorum atan herkese çok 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 teşekkür ederiz. Haftaya başka bir videoyla, başka bir konseptle görüşmek üzere. Son kez konuğumuz Tuğba Yılmaz'dı. Bir alkış alalım.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız dostlar. Bay bay.
Hoşçakalın.
Ojelerim nasıl?
Sus artık.